Selamet. Ya kime veriyorsun şu kapıyı? Ya Selamet Allah aşkına. Ya boğulacağım burada sen.
Gaffur?
Arkadalar benim hanım ağam.
Gaffur! Ne oldu? Aç şunu, aç, aç, aç.
Nerede yok? Açılmıyor benim hanım ağam, açılmıyor.
Anahtar yok ki.
Açılmıyor benim hanım.
Nasıl açılmıyor ya?
Allah'ın belası açılmıyor.
Fikret!
Kilitlemişler.
Bagajda. Gaffur'u bagaja bağlamışlar.
Açılmıyor benim Fikret.
Gaffur tamam dur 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 sakin sakin. Hadi beyler asılın şuna.
Açılmıyor benim Fikret.
Bekleyin.
Sıkışmış herhalde.
Tamam sakin ol, sakin ol. Çıkaracağız tamam.
Vurmayın! Vurmayın tamam! Vurmayın bana!
Biziz.
Vurma!
Biziz.
Vurma! Vurmayın!
Gaffur biziz.
Vurmayın!
Biziz.
İyisin Selamet emmi.
Biziz.
He? Fikret Bey!
Biziz.
Ne oldu Gaffur, ne oldu?
Aç aç ağzını aç.
Fikret Bey!
Nefes al.
İyisin he?
Sakin ol.
Mücevherler! Mücevherlerimizi aldılar! Mücevher! Mücevherlerimizi aldılar!
Tamam bir dur.
Canımı alsalar da!
Bir dur.
Canımı alsalar da!
Sakin ol. Gaffur tamam artık yeter. Yürü.
Mücevherler! Gel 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 Selamet emmi.
Gel, gel bir yüzünü yıka gel. Bir nefes al, nefes al Gaffur.
Yıka yüzünü iyice şöyle.
Mücevherler! Mücevherler! Mücevherler nerede? Mücevherlerimiz gitti. Selamet mücevherlerimiz gitti. Ocağımıza ateş düştü. Canımızı alsalardı da. Canımızı alsalardı. Bağışla beni abla.
Tamam Gaffur.
Bağışla beni hanıma. Ben ne ettim, ben ne ettim? Dedim benim canımı alır.
Tamam Gaffur tamam. Tane tane anlatın şunu.
İki araba yolumuzu kesti hanımam.
Ne iki arabası, üç araba birden yolumuzu kestiler. Anlamadım.
Tamam Gaffur, tamam. Tamam Allah aşkına tamam.
Kaç kişilerdi peki?
5-10 kişi vardı beyim.
Ne 10 kişi? En az 20 kişilerdi. Sopayla nasıl kafamıza vuruyorlar Allah aşkına. Hanım ağam şuraya bak. Nasıl sopayla vuruyorlar. Sanki düşmana vuruyorlar. Ne yapmışız kardeşim ben?
Gördünüz mü yüzlerini siz?
Göremedik hanımam. Kuşuyla sarmışlar suratlarını.
Her yeri kapatmışlar, yüzleri gözleri.
Mücevherlerden haberleri var mıymış?
Biliyorlardı beyim. Duymuşlar demek ki.
Vardı. Mücevherlerden haberleri vardı. Ben de ona şaşırdım. Yani gelmiş silaha dayadı benim kafama, diyor mücevheri ver. Ya mücevheri yok bizde kardeşim, biz araba adamız, ne işi var bizde mücevherlerin diyoruz. Yok diyor, sizde mücevher var. Çıkartacaksınız. Kafamı koydu torpidonun oraya. Silah dayamış ağzımın içine, diyor ki.
Tamam.
Bu da zır zır konuştu hanımam.
Mühim bir vazifeye gidiyoruz da çalım sattı millete. Duydular tabii ki. Allah bilir eşkıya da haber uçurdu.
Ben ne yapmışım? Çalıp satacağım. Konağın oradayız çıkmışım. İbo dayılar soruyorlar Gaffur'a nereye gideceksin iş güç. Ben de mühim bir işimiz var dedim. Kime ne çalıp satacağım? Adamlar zaten biliyorlar ne yapacağım. Pusu kurmuşlar bize ya.
Tamam Gaffur, sakin ol. Tamam.
Züleyha, bu kuyumcu Yakup'tan öğrenmiş olabilirler mi?
Yok yok Fikret, o benim en güvendiğim adamlardan biri. Başka birinden öğrenmiş belli ki.